Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile.
Herkese merhaba. Ben Muhammed Erenbay. SolidWorks, SolidCAM ve C N C programlama üzerine hazırladığım bu eğitim serisinde, sıfırdan ileri seviyeye kadar tüm adımları birlikte öğreneceğiz. Bu videoda ekstrüzyon ile katı oluşturma komutu konusuna odaklanacağız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, çünkü her hafta yeni içeriklerle buradayım. Hadi başlayalım. Ekstrüzyon ile katı oluşturabilmek için, öncelikle bir yüzeye skeç açıp, bir çizim objesi ile geometriyi oluşturmanız gerekmektedir. Örnek olarak, merkez ile dikdörtgen çizim objesi ile, işlem yapacağımız modelinin üzerine bir şekil oluşturalım. Ardından, üst pencerede bulunan unsurlar sekmesine gelip, ekstrüzyon ile katı oluştur sekmesine tıklıyoruz. Sol taraftaki kısımdan ekstrüze edeceğimiz değeri giriyoruz. Ve ardından, sol üst kısımdan, tamam ile onaylıyoruz. Katı oluşturduğunuz işlemde değişiklik yapabilirsiniz. Bunun için, sol taraftaki işlem ağacından, işleminizin üzerine gelip, bir kez tıkladıktan sonra açılan pencereden, unsuru düzenleye tıklıyoruz. Yine aynı kısımdan farklı değer girip, sol üst kısımdan onaylamanız yeterlidir. İsterseniz ekstrüze ettiğiniz yüzeye de, yine aynı yöntemde tekrar ekstrüze ile katı oluşturabilirsiniz. Bu yüzeye, bu sefer çap işlemleri yapalım ve bu sefer, birden fazla geometri olsun. Çoklu çizimlerde, isterseniz, birden fazla çizimin tamamı yerine, sadece seçtiğiniz geometriyi seçerseniz, katılaşmayı baz alacaktır. Biz bu örnekte, tümünü baz aldık. Bir başka örnek ile, farklı bir yüzeyden çizim oluşturup, ekstrüzyon ile katı komutunu kullanalım. Bu sefer, line, yani çizim komutu ile, kapalı bir geometri oluşturalım. Buna benzer katı oluşturma işlemlerini, farklı yüzeylerden devam ettirerek, oluşturabilirsiniz. İsterseniz, geometrisini oluşturduğunuz katının, çizim geometrisini değiştirebilirsiniz. Bunun için, işleminizin hemen altında bulunan çizime bir kez tıklayıp, çizimi düzenle demeniz gerekmektedir.
Evet, tebrikler. Artık siz de SolidWorks'ta, ekstrüzyon ile katı oluşturma komutu, ünitesini öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki eğitimde, yepyeni bir konuyla tekrar birlikte olacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa, yorum kısmına yazabilirsiniz. Memnuniyetle yanıtlayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Ben Muhammed Erenbay. Sağlıkla, mutlulukla ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.
Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile.